Herkese merhabalar. Bugün sizlere yine tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyerek şekerpare tatlısı yapacağım. Hamuru için 1 paket margarin, 2 çay bardağı irmik, 2 çay bardağı yoğurt, 2 su bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, 1 paket vanilin, 2 kabartma tozu, alabildiği kadar un. Şerbeti için 7 su bardağı şeker, 7 su bardağı su, yarım limon, üstünü süslemek için fındık. 7 bardak şekerimizi koydum. Şimdi 7 bardak suyumuzu şekerimin üstüne ilave ediyorum. Şimdi şerbetimizi ocağımıza koydum. İlk önce şerbeti yapacağım. Daha sonra hamuruna geçeceğim. İlk önce şerbetin olması her zaman için iyidir. Bu şekilde şekerimizi eritmeye çalışıyorum. Kaynamasını bekleyeceğim artık bunu. Bir tane margarinimiz vardı. Onu da ocağa koydum. Eritiyorum. İlk önce margarinimizi eritiyoruz. Dikkat edelim ki yanmasın ve çok fazla ısınmasın margarin ki içine çünkü yumurta gireceği için yumurtayı anında ısısıyla beraber pişirebilir. O yüzden ben böyle sürekli çevirerek onun sıcaklık almasını istemiyorum ve soğuk bir yağ olarak kalmasını istiyorum. Böyle çevirerek onu soğutmaya çalışıyorum. Ben iki ölçü yapıyorum bu tatlıyı. Ama isterseniz siz bu iki ölçü yapmayıp yarı malzemelerini kullanarak bir tepsi kadar yapabilirsiniz. Yaptığım şeyden, tatlıdan iki tepsi çıkacak toplam şu anda. Şimdi ben bu şekilde içinde bırakacağım. Zaten o hamurun içinde eriyecek. Zaten yeterli erimeye ulaştı şu anda yağımız.
Eritmiş olduğum margarinimi şimdi kabımın içine boşaltıyorum. Biraz sıcak olduğu için onu soğutmaya çalışacağım. Bu şekilde soğutacağım. Şu anda çiçek yağları var. İsterseniz buraya sıvı yağ olarak başka yağlar da kullanabilirsiniz. 2 bardak sıvı yağım vardı. 2 su bardağı. Onları da ekledim. Şimdi içine yoğurdum vardı. 2 çay bardağı. Onu da ekledim. Bir karıştırayım önce. Yumurtalarım var. Onları ekleyeceğim. 2 tane yumurtam vardı. Onları da kırdım. Şimdi karıştıracağım iyice. İçine 2 tane çay bardağı irmiğim vardı. Onları da ekliyorum. Şimdi bir karıştıracağım hepsini. Tamam. Şimdi ununu ekleyerek devam edeceğim. Unumu ilave ettim. 2 tane kabartma tozum vardı. Onları ilave ediyorum. Unla şu şekilde bir harmanlıyorum üstünden. Daha iyi kabarmasını sağlıyor bu işlem. Bir de bir tane vanilinimiz vardı. Onu da ilave ettim. Şimdi artık hepsini karıştırmaya başlıyorum. Görüyorsunuz çok güzel bir hamur oluşmaya başladı. Rengini görüyorsunuz, yumurtadan kaynaklı ve içindeki irmiğinden kaynaklı. Gerçekten çok güzel bir tatlı. Her bayramda ben mutlaka bu tatlıyı yaparım. Ve çok beğenir herkes, gelen herkes çok beğenir. Biraz daha un ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Çok sert değil, çok da yumuşak değil. Orta kıvamda bir hamur olması gerekiyor.
Hemen hemen toparlanmaya başladı hamurum. Görüyorsunuz. Hamurun olup olmadığında şu şekilde böyle toplar alıp elinizle böyle yuvarlak yapıp eğer bir şekle giriyorsa o hamur olmuş demektir. Biraz daha istiyor. Tam olarak şekle sokamıyorum ama çok az daha un istiyor. Biraz daha un ilave ederek yoğuracağım. Çok fazla değil. Gördüğünüz gibi çok basit bir tarif. Hemen hemen herkesin evinde bu malzemeler var. Ve herkes bunu çok kolay bir şekilde yapıp misafirlerin önüne ikram olarak çıkarabilir. Hamurum oldu. Anlayabiliyorum elimden. Şu şekilde göstereyim size. Şu şekilde küçük küçük toplar yapacağım. Daha küçük yapacağım. Artık yuvarlanmaya başladı. Biraz daha yoğurayım ki daha güzel olsun. Hafiften kaynamaya başladı şerbetim. Ben altını kıstım. Şu şekilde kaynamaya devam edecek. Biraz daha böyle fazla köpüklenmeye, kaynamaya başladıktan sonra limonu sıkıp 5 dakikada o şekilde kaynatıp daha sonra kapatacağım. Tepsimizi yağlayacağım ilk önce. Hamurlarımızı koymak için, yapışmaması için yapıyorum bunu. Evet. Tamamen yağladım. Şimdi artık hamurlarımı top şekline getirip küçük küçük minik minik toplar. Onlar büyüyecek zaten fırında. Ondan sonra üstüne ilave edeceğim. Şu şekilde. Çok böyle birbirine bitişik olmasın. Çünkü onlar büyüyecekler. Birbirine yapışmasını istemiyorum. Şimdi fındıklarım vardı. Bir tepsimiz hazır. Şimdi artık fındıklarını tam ortasından şu şekilde iyice bastırarak batırıyorum ki piştikten sonra dışarıya çıkmasın. Şu şekilde. Görüyorsunuz çok güzel hamurlar oluştu. Devam ediyorum. Bu şekilde batırarak devam ediyorum. Bunlar çiğ fındık. Özellikle çiğ fındık koymaya çalıştım ki pişecek çünkü onlar fırında. Ama isterseniz kavrulmuş fındık da koyabilirsiniz elinizde varsa. Hiç önemli değil. Ben çiğ kullandım.
İnanın ki çok bereketli bir tatlı tarifi bu. Mutlaka deneyin. 2 tepsiden fazla olacak gibi gözüküyor şu anda. Hamurum daha var. Devam ediyorum. Özellikle küçük yaptım işçiliğini. Çünkü çok fazla da yenirse belki hani bayabilir. O yüzden küçük yaptım. Herkes istediği kadar daha fazla yiyebilsin diye. Birinci tepsimiz hazır. Fırına gönderiyorum şu anda. Fırınımıza koydum. 150-160 derecede içini çekmesini istiyorum çünkü. İyice böyle pişmesini istiyorum. O yüzden 150-160. Fırınıza göre değişir. Benimkisi 150-160'da pişiriyor. İsterseniz 180 derecede de fırınıza göre çalıştırabilirsiniz. İkinci tepsimiz de hazır. İkinci tepsimizi de fırına veriyoruz. Şerbetimiz iyice kaynamaya başladı. Şimdi limonunu sıkıyorum. Şu şekilde yeterli olacak. Evet. Bu şekilde de bir 5 dakika kadar kaynadıktan sonra şerbetimiz hazır ve ılınmasını bekleyeceğiz şerbetimizin. Şerbetimiz hazır. Altını kapatıyorum. Şerbetin hazır olduğunu şu şekilde gösterebilirim. Bu şekilde olduğu zaman, yani şöyle akıp bir anda kesildiği zaman şerbet olmuş demektir. Tatlılarımız fırınımızda pişmek üzereler. Bunları çıkarıp birazcık ılımasını bekledikten sonra üstlerine ılınmış şerbetini, ikisinin de ılık olmasını istiyorum. O şekilde vereceğim. Şu anda biraz daha pişmesini bekliyorum. İki tepsimiz de hazır. Biraz ılık olmasını bekleyeceğim. Daha sonra şerbetlerini vereceğim. İkisi de ılındı artık. Ben artık şerbetlerini vermeye başlıyorum. Bu şekilde. Sıcak vermememin sebebi çünkü hamur olmamasını istediğim için tatlılarımın biraz kıyır kıyır olmasını istediğim için bu şekilde yapıyorum ve her zaman bu şekilde yapıyorum. Çok güzel oluyor.
Şimdi evet, bu şekilde şerbetleyerek devam ediyorum. Şu şekilde yapacağım bir de. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Buradaki fazlalık olanları şu şekilde tek tek üstlerine gezdirirseniz daha güzel şerbet almasını sağlarsınız. Dikkat ederseniz şerbeti alan yerler parlamaya başladı. Ve gördüğünüz gibi çok güzel, çok lezzetli şekerparelerim oldu. Tamamen çekecek bu şerbetini. Yavaş yavaş çekmesini istiyorum. O yüzden çok sıcak vermedim. Hamur olmaması için tekrar söylüyorum. Yavaş yavaş çeksin. Yarın bayram zaten. Bayrama kadar çok da güzel olacak bunlar. Hiç dokunmayacağım bir gün boyunca. Ertesi gün yemeğe hazır.
Şekerparemiz hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum.